Ülkemizde de son on yılda e, bilgi ve teknolojinin e, çeşit ıslahına e, katılmasıyla birlikte e, çok hızlı yol aldığımızı söyleyebiliriz. Özellikle e, sıcak iklim sebzeleri dediğimiz, aslında sebze içerisinde katma değeri en yüksek ürünler arasında yer alan domates, biber, patlıcan gibi ürünlerde yerli tohum üretimi e, neredeyse yüzde altmış beşlere ulaşmış durumda. Tabii son rakamları incelediğimizde bu e, yerli olarak üretilen tohumların yüzde on dokuzunda e, dünyanın yirmi, otuz veya kırk farklı ülkesine ihraç edildiğini görüyoruz. Bu da bizim için umut verici olduğunu düşünüyoruz. Tabii bunun arkasında yatan e, nedir diye düşündüğümüzde bilim ve teknolojinin e, entegre edilmesinden, e, üniversite sanayi işbirliğinin artmasından, bunun tabii en büyük payı TÜBİTAK'ta. E, TÜBİTAK'ta çok çeşitli e, proje kaynakları var. Bizim özel sektörle birlikte çalışabilmemize olanak sağlıyor. Diğer tarafı da e, tabii ki e, maddi kaynakların diğer bir yönü ise istihdam, yani yetişmiş eleman. E, yetişmiş elemanları e, temeli nereden geliyor? E, üniversitelerden mezun olan öğrencilerimizden geliyor. Fakat lisans eğitiminden sonra yüksek lisans ve doktora eğitiminde e, uzmanlaşmak gerekiyor. E, bilgi ve teknolojiye entegre olmak gerekiyor. O yüzden de biz projelerimizde e, bursiyer öğrenci olarak e, öğrencilerimizi çalıştırıyoruz. E, özel sektörle birlikte e, projeyi yürüttüğümüzde projenin bitiminde e, arkadaşlarımız, öğrencilerimiz e, iş sahibi olabiliyorlar. Özel sektörün de e, baştan sıfırdan bir elemanı alıp yetiştirmez yerine e, burada yetişmiş bir elemanla çalışması mümkün oluyor. Ve aynı zamanda buradan ayrılan öğrencimiz özel sektörle çalışırken bizimle bağını koparmıyor. Bilim, bilim ve teknolojiyi sürekli yenileyerek yoluna devam ediyor. Bu da çok büyük katkı sunuyor. Ee, özellikle dünyadaki yabancı firmalar artık e, bu teknolojiye entegre olmuş durumda. Ee, biz bu teknolojiye entegre olmadığımızda e, tekrar şu andaki yüzde altmış beşlik başarımızı tekrar geriye düşeceğini düşünüyoruz. Tabii ki başarıya ulaşmak bir e, başka konu olmakla birlikte orada tutunmak önemli. Tutunmanın yolu da artık e, bilim ve teknolojiyi kullanmak. Burada özellikle tohum firmalarının ihtiyaç duyduğu doku kültürü çalışmalarını yürütüyoruz. Moleküler biyoloji çalışmalarını yürütüyoruz. Hatta e, hizmet alımı şeklinde e, özel sektöre, yani altyapısı olmayan özel sektöre burada hizmet verebiliyoruz. E, bu da e, Erciyes Üniversitesi'ni ön plana çıkarıyor. Yani e, Ve yeni yatırım yapmak isteyen, tohum sektörüne girmek isteyen yatırımcılar sık sık ziyaret ediyor ve burada yönlendirme yapabiliyoruz. Yani en büyük çıktığımız, dediğim gibi, ben sekiz yıldır akademi camiasındayım. Burada projeler neticesinde yirmi dört tane öğrencimiz şu anda tohum firmalarında istihdam edilmiş ve bu teknolojiyi kullanır hale gelmiştir. Bu da bizim için çok büyük mutluluk kaynağı. Özellikle öğrencilerimiz lisans döneminde projelere dahil ederek yine TÜBİTAK'ın lisans öğrenciler için tahsis ettiği proje kaynaklarını kullanarak buraya entegre ediyoruz.
Indonesya'da en çok biz tarla bitkileri ürettik. Ama e, meyveler e, genelde e, elma, üzüm ve diğer e, meyveler çok pahalı ülkemde. Bu yüzden e, yetiştirmek ve üretmek için fazla e, yapacak. Yani e, burada öğrenmek yani çünkü e, burada çok e, bilgi aldım. Mesela doku kültür hakkında, moleküler hakkında ve ben buraya geldim, bursu kazandım. Bu yüzden dönmek için e, yeni öğrendim burada. E, ülkeme e, uygulama yapacağım.
Ee, ülkemizde biber üretimi var, evet, ama bazı hastalıklara dayanımının da olması gerekiyor. Ee, bunun için de biz bu dayanımları melezlemeyle aktararak daha kısa sürede daha sonra doku kültürü ortamlarında bitkileri elde etmiş oluyoruz. Ee, arkadaşımın da söylediği gibi altı yedi senede elde edilen bitkileri biz burada altı ay gibi kısa bir sürede safhat olarak elde etmiş oluyoruz. Hep tarımı tarla olarak görüyoruz ama bizim burada yapmak istediğimiz şey aslında teknolojiyi de işin içine katarak ne kadar kısa sürede daha iyi ve ıslah edilmiş bitkilerin elde edildiğini göstermek istiyoruz ve çok kısa sürede yapılıyor bu işlemler. Bu yüzden hani biz de buradayız, arka kısmındayız. Yeni Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Bir sürü hastalıkları çalışıyoruz. Böcek dayanımları çalışıyoruz. Bunlar üzerine yeni bitkiler geliştirme üzerine çalışmalar yapıyoruz burada.
Adına yağlık ayçiçeği çeşitlerimiz var, yaygın bir şekilde çalışılıyor ve bu bölgede de e, uygun bir adaptasyon sağladığı için yeni bir çalışma başlatıyoruz. Çerezlik ayçiçeği ıslahı. E, sahadan kopmadan, sadece laboratuvar değil, hem klasik ıslahı hem de moleküler ıslahı birleştirerek yaptığımız yeni bir çalışma diyebiliriz.
Merhabalar hocam, haber değil.
Ancak.